Aracımız Clio Symbol. Araçtaki arızayı görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Diyor ya hani, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Yağ suya vermiş. Olduğu gibi perişan etmiş. Araç sahibi beni aradı. Dedi ki böyle böyle, bu sadece bu resmi attı ilk etapta bana. Ben de kendisine asla ve asla arabayı çalıştırmamasını söyledim. O da kurtarıcıyla getirdi. Yani sonuç neyden onu da size göstereyim. Sonuç bu soğutucudan. Bu soğutucunun içinde küçük aralar var. Radyatör gibi. Bunlar zamanla patlıyor ve yağ suya karıştırıyor. Gördüğünüz gibi ne hale gelmiş. Üstündeki de zaten hala orijinali. Hala orijinal üstündeki de. Hiç değişmemiş daha önce. Yani beni aramasaydı bu araç sahibi 20 kilometre daha bir yere gidecekti. Yağ çubuğunu çekmiş. Tabi yağ çubuğu da kırık. 1 gram yağ yok dedi yağ çubuğunu çektiğinde. Ve doğal olarak da araba motor yemekten kurtulur. Demek istediğim şu. Siz de aradığınızda telefonunuzu açacak bir ustanız olsun. Ustanız olursa bazı arızalardan, bazı masraflardan kurtulmuş olursunuz.